Trendyol Süper Lig e, simülasyonlarımıza devam ediyoruz.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Bu sefer E-Lig, şey pardon, bu sefer eFootball üzerinden yapıyoruz.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Dediğim gibi dedim ki bu güncellenmedeydi.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Bayağıdır güncellenmiyordu. Baktım güncellenmiş, dedim şununla bir oynayalım. Gerçekçi modda.
Renkler canlı ve parlak.
Ondan sonra radarı madarı falan bütün göstergeleri kapattım.
Marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Bu arada Fenerbahçe kazandı bu hafta. Ve otuz dokuz puana yükseldi. Galatasaray ve Fenerbahçe şu an otuz dokuzar puanda ama Galatasaray'ın bir maçı eksik. Yani eksikten kastım o da bu. Bugün oynanacak saat sekizde ve biz eFootball üzerinden,
Görünüşe göre dört üç üç oynayacaklar Müjdat.
Total futbolla özdeşleşmiş bir sistem.
aa bak Uğurcan'ı almayı unutmuşum kadroya.
Rakip savunmayı esnetip merkezde alan yaratma fırsatı bulacak çok sayıda oyuncu görüyoruz.
Tüh. Neyse alırız onu. Ortaya İlkay'ı, bir dakika, Osimhen, Sané, güzel, tamam.
Peki sence bu sistemin işe yaraması için en önemli faktör ne?
Defansif orta saha. Burası takımın genel formunu korumakta büyük önem taşıyacak.
Yani şey yapamadım. Singo hala sakat yanlış bilmiyorsam. Neyse ikisi de otuz dokuzar puanda. Ee, Galatasaray Kasımpaşa maçını yapacağız. Simüle edeceğiz. eFootball üzerinden oynayacağız. Göstergeleri göstergeleri kapattım. Bayağı gerçekçi oluyor böyle.
Düdüğün sesini duyduk.
Benim de hoşuma gidiyor.
Galatasaray Kasımpaşa'ya karşı.
FIFA'dan devam edeceğiz. Ama bu maç böyle oldu. Neyse uzatmayalım. Şimdi ee, Beşiktaş'ın maçını Osimhen.
Şimdi Victor Osimhen'de. Osimhen.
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 Osimhen direkten döndü.
Ah, direğe çarpıyor.
Sané vuramadı. Hızlı başladığımız dakikalar. Galatasaray maçı hızlı başladı.
Hedefini bulamadı.
Şimdi Yunus. İlkay'mış pardon.
Osimhen kaleyi deneyecek.
Osimhen. Osimhen çok sert oldu. Barış Alper.
Bir fırsat daha. Gol!
Barış Alper perdeyi açıyor orada.
Galatasaray'ın golü.
Maçın da dördüncü dakikası.
Ve öne geçiyorlar.
Ee, ne diyordum? Beşiktaş maçını doğru tahmin etmişiz ya.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
bir sıfır bitti bizim simülasyonumuzda.
İnanılmaz bir farkındalık.
Süper Lig maçı.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Çaykur Rize, Beşiktaş Çaykur Rizespor maçını bir sıfır e, oynadım. <laughs> Maçı oynadım, bir sıfır bitti. Sonra gerçek Trendyol Süper Lig maçı da bir sıfır bitmiş. Dediğim gibi bazen böyle tutturduğum oluyor ya. Hatta ben çok yakın şeyler de yapıyorum. Mesela Fenerbahçe maçını üç bir yaptım. Yani benim simülasyonumda üç bir bitti. Gerçek maçsa üç sıfır bitmiş.
Harika bir başlangıç.
üç bir yok iki birdi.
Şimdilik her şey yolunda.
iki bir pardon. Özür diliyorum. Yani çok yakın değil ama sonuçta üç gol var.
Leroy Sané topla buluştu.
<laughs> eFootball üzerinden de tabii bir şeyler daha yapacağım.
Sané.
FIFA devam edecek.
İlkay Gündoğan.
FIFA'yı seviyorum.
Şimdi Victor Osimhen topa çeviriyor.
Şimdi Osimhen.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Osimhen neler oluyor ya?
İki oldu.
Ya neler oluyor? Bu maç çok hızlı başladı arkadaşlar.
Daha yeni başladık.
Osimhen hangisine daha gerçekçi?
Olağanüstü. Şahane bir gol.
FIFA'da daha gerçekçi ya.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
F C yirmi altıda daha gerçekçi Osimhen. Orada daha iyi yapmışlar. Sané ortaya döndü. Osimhen çok güzel bir plase koydu oradan. Çok güzel bir plase. Tekrar bakalım bu açıdan. Aa, bu açı daha güzel.
Evet, maçın daha sekizinci dakikası ve Galatasaray iki sıfır öne geçiyor.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Bu maçta neler olacak biz de çok merak ediyoruz ve Galatasaray bu maçı alırsa tabii tekrar liderlik koltuğuna geri çıkacak.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve vuracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Of, ortanın güzelliğine direkten döndü.
Ah, direkte patlıyor.
Çok hızlı başladı maç.
İyi denedi.
dokuzuncu dakikada maçta üç tane dört tane atak var ya.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Aa, ortaya, evet güzel.
Torreira.
Şimdi Osimhen tekrar.
Şimdi Victor Osimhen.
Torreira. Sağda Sané'yi gördü. Sané, Leroy Sané.
Sane topu açıkta yakalıyor. Büyük şans.
Sané'ye bak sen. Sané plaseyi vurdu.
İnanılmaz bir kurtarış.
Kaleci. Bu maç çok hareketli geçiyor şu anda.
Muhteşem reaksiyon. Kendine güveni tam. Sane epey kararlı ve enerjik bir performans ortaya koyuyor.
Galatasaray'ın dört atağı, Kasımpaşa'nın iki atağı var şu anda.
Kendine güveniyor.
Evet, orta imlecimiz de olmadığından nereye açacağız ya?
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şöyle dışarı açtık.
Şalay
Ama tam böyle şimdi Torreira. Şimdi sert şut çekecek.
ve vurdu.
Torreira çekti şutunu.
Ve top ortada. Kasımpaşa için kontratak fırsatı.
Kasımpaşa geliyor. Torreira güzel aldı oradan.
Şalay.
Şimdi Sané.
Leroy Sané topla buluştu.
Sané bir pas denedi Osimhen'e.
Konuşmak için çok erken olabilir ama bir tarafın talihi daha çok gülüyor gibi görünüyor.
Geçmedi. Biz hangi adamdayız? İmlecimiz <laughs> nerede? <laughs> Ben bunda mı?
Ben Nunes.
Aa, bundaymışım bak. Jakobs. İlkay.
İlkay Gündoğan.
Şimdi Torreira'ya. Şimdi Yunus.
Yunus Akgün.
Şimdi Osimhen'e.
Şimdi Victor Osimhen'de. İyi yolladı.
Osimhen uzaklardan bir şut denedi.
Az farklı üstten dışarı.
Aslında içeriye girse.
Evet, büyük bir efor söz konusu.
Şimdi ben biraz da tabii aklımdaki skora da yakın bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bir de top kaleyi bulsaydı.
Yoksa atmaya çalışsak bayağı sekiz dokuz sıfır yapacağız herhalde.
Godfried Frimpong.
Sané'ye bir pas. Barış Alper gidiyor. Barış Alper alamadı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Sané'ye attığımız pas Barış'a doğru gitti. yüzde altmış dörde yüzde otuz altı topa sahip olma. Muhtemelen büyük ihtimalle böyle olacak.
Deniyor.
Aa, Yunus sol ayaktı.
Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Sağ ayakla plase çekmeye çalıştık.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Olmadı. Evet. Bakalım. Saat sekizde ben de izleyeceğim maçı bu arada. Çünkü çok önemli.
Depara kalktı.
Bu arada tabii dediğim gibi lig bayağı kızışmaya başladı.
Hemen müdahale etti.
Fenerbahçe puan kaybetmiyor, maç kaybetmiyor.
Şimdi Victor Osimhen'de. Yunus Akgün.
Galatasaray hemen arkasında Fenerbahçe'nin olduğunu biliyor. Onlarda da stres var.
Yusuf Barası.
Ona göre maçlarını oynuyorlar. Trabzon geliyor alttan. Tabii Beşiktaş da yavaş yavaş bir ivme kazandı.
Şalay. İlkay Gündoğan. Şimdiden bir golün mimarı.
Göztepe keza öyle, Samsun Lig'in sağlam ekiplerinden.
Leroy Sané topla buluştu.
UEFA'da o da yoluna devam ediyor.
Sané sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor.
Bakalım devre arasında ne gibi transferler olacak? Neler olacak? Galatasaray'a kimler gelecek? Fenerbahçe'nin Lewandowski söylemleri var.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
O olacak mı? Galiba gol yedik diye düşünüyorum.
Yakalayabilecek mi? İlerliyor.
Ve şut!
Evet, yedik.
Gol!
Kasımpaşa golü atıyor ve maç iki bire geliyor.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Galatasaray Kasımpaşa karşısında iki bir önde ama şu dakikalarda tehlikeli bir gol yedi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Maçın gidişatını etkileyebilecek bir gol. Kontra yakalandı Galatasaray. Evet, güzel bir gol. Spikerler konuşuyordur umarım. Çünkü kulaklığımı takmadım.
Kasımpaşa maça dönmek için büyük bir adım attı.
Arada onları dinlemesi güzel oluyor ama onlarla beraber konuşamıyorum ya.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle.
Şimdi Sané, Leroy Sané.
Tam gaz devam etmeleri lazım. Ve şut!
Leroy Sané. Leroy Sané diyorsun ya.
Üst direkte patlıyor.
Ulan Osimhen. Osimhen her zamanki gibi ön alan baskısını yapıyor. Osimhen her zamanki gibi ön alan baskısından topu alamadı.
Büyük tehlike şutu gönderdi.
Barış, Barış, Barış Alper.
Bir anlığına zaman dondu.
Gitse goldü aslında.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey.
Harcadı pozisyonu. Şimdi Sané alacak orada topu.
İleride baskı yapıyorlar.
Alamadı. Osimhen alacak orada topu.
Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Osimhen alacak orada topu. Alamadı. Şimdi alacak İlkay orada topu. Alamadı. Aldı. Evet, ben ne dedim? Bak alacak dedim.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Kaptırdı. Torreira. Torreira ne yaptın Torreira?
John Espinoza.
Hacı ne yaptınız ya? Bu maçta tempo düşmesin.
Bermudes.
Aslında gerçeğe de çok yakın. Tam böyle maçın ilk yarısının bitmeye yakın dakikalarında her maçta tempo düşer.
Defansın arkasına. Barış Alper Yılmaz kafasını kaldırdı.
Çünkü oyuncular yorulur. Bu e, detayı da unutmayalım. Barış, Barış.
Ayaklarını müthiş kullandı. İyi vurdu.
Barış'ın plasesi
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
az farkla dışarıda bence.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Yok mu şeyi? Tekrarı yok mu hoca, neden göstermiyorsun? Ben Galatasaray maçlarına çok eğleniyorum arkadaşlar.
Godfried Frimpong.
Çünkü çok seviyorum Galatasaray'la oynamayı da, Galatasaray'ı da çok seviyorum.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ya tabii dediğim gibi Türk takımlarını da Avrupa'da desteklemeyi çok seviyorum.
İlk yarının son beş dakikasına girdik.
Benim için hiç umurumda değil yani. <clears throat> Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon çekişmesi hiç umurumda değil Avrupa'da.
İşte geliyor. Müthiş kafa. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Ben abi benim en yakın arkadaşım bile işte dese ki ne bileyim sizi şöyle yendik böyle yendik falan.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Avrupa oldu mu işin rengi değişiyor abi.
Barış Alper Yılmaz.
Hiç umurumda değil. Ben Fenerbahçeli oluyorum Fenerbahçe maçında.
Barış Alper Yılmaz. Sol kanattan geliyor.
Beşiktaşlı olurum Beşiktaş maçında.
Orta fırsatı.
Osimhen ne yaptın Osimhen?
Baskı devam ediyor.
Avrupa maçlarında çünkü orada seni destekleyen bir takım var.
Köşe vuruşu kullanılacak. Kullanacakları ikinci korner bu.
Mesela atıyorum Beşiktaş. Orada senin ülkeni temsil ediyor.
Top kalecide.
Fenerbahçe senin ülkeni temsil ediyor. Anlatabiliyor muyum? Orada artık başka bir şey devreye giriyor. Milli duygular devreye giriyor. Yani bu iki bin yedi Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi macerasını mesela iki bin yedi miydi iki bin altı mıydı neydi?
Şansını deneyecek. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Mesela Galatasaray'ı desteklermişim gibi destekledim.
İki tarafın da kontrolü ele geçiremediği ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma.
Galatasaray'ı tutarmışım gibi tuttum Fenerbahçe'yi. Çünkü Avrupa'daydı.
Fark yalnızca bir.
Bizi temsil ediyordu.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Aynı şekilde Samsun'un maçlarını da öyle izliyorum şu anda.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
Osimhen F C yirmi altıda daha çok benziyor ya. E tabi beni izleyen, takip edenler e, için de öyle söylüyorum.
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Abi Avrupa'da
Galatasaray devre arasını tek farklı önde tamamlıyor.
Türk takımlarını destekleyin.
Skor iki bir.
Nasıl destekleyin? Galatasaraylıysan Fenerbahçe'yi de destekleyebilirsin Avrupa maçlarında.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Desteklemelisin daha doğrusu. Bu başka bir şey sonuçta. Aa, buna sert şut nasıl ya?
Kaleciyi de kurtarmış oldu.
Şunu FIFA'da çok kullanıyorum da burada çözemedim şunu kullanmasını.
Muhteşem bir savunma performansı.
Heh, FIFA ile arasında farklar var.
Güzel bir pas geldi.
Mesela şöyle.
Tam da istediği yerde.
Aa, offside yok mu?
Büyük bir fırsat.
Offside lan. Onun avradını yiyorduk. Allah Allah.
Bitirebilecek mi? Direkten döndü. Barış Alper Yılmaz skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Ay, çok büyük tehlike atlattı kalemiz. Kaçsana kardeşim.
Soldan güzel koştu.
Çok güzel kaçtı Yunus.
Araya girdi. Güzel hamle.
Abi bu dakikalarda bak gol yersek çok tehlikeli olur ha bizim için.
Godfried Frimpong.
Ah. Sane. Leroy. Barış. Torreira.
Diabate.
Aa. Çok acayip mücadeleler var ha.
İlginç bir top geldi. İlkay Gündoğan. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Şimdi Barış orada boştu. Atamadık. Şimdi İlkay gidiyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Atabilirse süper olacak. Osimhen'e atabilirse süper olacak. Atamadı Yunus. Aha. İlkay boş.
Enfes bir dokunuş.
Osimhen boş. Osimhen.
Topla buluşan Victor Osimhen.
Osimhen şöyle bir çekti.
Çok güzel. Ve ilerliyor. Victor Osimhen!
Osimhen ne yaptın? Abi ben sert şut arıyorum ya.
Büyük farklı dışarıda.
FIFA'daki sert şut arıyorum. Bunda niye yok? Ya da var mı? Bulamadım ki ben.
Diabate.
Ben videoda kendi sesimi açtım mı? Mikrofonun sesini açtık mı? Bu konuşuyoruz ama boşa mı konuşuyoruz?
İlkay Gündoğan.
Benim albümüm çıktı, siz aldınız mı?
Şimdi Victor Osimhen'de. Aradan gönderiyor.
Evet, şimdi Yunus atacak bunu Yunus.
İşte şans.
Allah, çok kaçırdık.
Direkten dönüyor.
Şimdi Barış.
Barış Alper Yılmaz.
Barış gene Yunus'a.
Mükemmel şut geldi.
Yunus. Abi ben plase vurmuyorum.
Göz korkutan bir deneme.
Niye plase gidiyor bunlar ya?
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Tüh. Burada direkten döndü. Şurada. Bunu niye plase vurdu? Tüh.
Substitution.
Ah, Yunus'u da tam benzetememişler.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Ama bunun iki bin yirmi altısını yo, ben en son sürümünü oynuyorum şu anda.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Bundan daha üst bir sürüm var mı ki acaba? Steam üzerinden.
Yusuf Barası. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Çok kritik dakikalar ha.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Şimdi aa Yunus alamadı.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Of, ortanın güzelliğine, kaçan gole bak.
Kafaya çıktı. Ah, üst direkten döndü.
Gueye. Kaçan gole bak. Tüh, izleseydik keşke, yanlışlıkla çıktım. Bu maçta var ya, her an her şey olabilir. Çok tehlikeli gidiyor. Abdülkerim.
İlkay Gündoğan.
Hoca. Hoca şarj var ama hoca.
Torreira.
Hoca şarj var. Hiç görmüyorsun hoca. Şimdi Torreira'dan Barış'a.
Barış Alper Yılmaz.
Barış içeri girecek. Barış rakibinin üstüne gitti. Şöyle bir çekti.
Adeta şov yapıyor.
Barış.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Yunus.
İşte şu.
Yunus'un üçüncü direği.
O direğe takılıyor.
Yunus bu akşam çok
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Substitutions taking place.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu.
şanssız arkadaşlar. Üçüncü direği Yunus'un kendi başına bireysel tekil olarak.
Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Şimdi Sane, Sane kendi girdi.
Şut geliyor.
Leroy Sane üstüne gitti.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ulan bende de kolsuzluk var ha. Köşeyi de seçiyorum o kadar. Bunda keskinlik var mı ki? Şimdi Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz. Son vuruş.
Bak.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
<clears throat> Şutlara az mı basmak lazım? Ben bunu unutmuşum. Bu arada bu benim dördüncü oynayışım arkadaşlar.
John Espinoza.
Harbiden diyorum dördüncü oynayışım. Bu oyunu. Tabi bundan sonra saymam, büyük ihtimalle birkaç kere daha oynarım da.
Hajradinovic.
Dördüncü kez oynuyorum bunu ya.
Godfried Frimpong.
Şöyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok.
Pası karşılayabilecek mi?
Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Çocuklar yemeyelim. Çok güzel Güray.
Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Sanchez.
Davinson.
İlkay Gündoğan.
Torreira, Torreira, Torreira kime atacak bu çocuk?
Sola doğru bir top. Barış Alper Yılmaz.
Şimdi çok güzel kaçtı Yunus oradan.
Jakobs. Aradan bir pas.
Yunus'a çektirmiyorlar.
Güzel fırsat, ne yapacak?
Çektirmiyorlar Yunus'a. Bu maç harbi iki bir mi bitebilir ki?
Hajradinovic. Güzel bir top.
Zannetmiyorum. üç bir falan bitebilir ama. Aa!
Taça çıkıyor.
Gecikme var.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Hoca gecikme var.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Substitution in progress.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Spikerler Allah Barış muhteşem aldı. Osimhen top istiyor ama orada adam var.
İlerlemenin yolunu buldu.
Atamıyoruz. Az basacağım bu sefer. Yunus. Yunus. Yun.
Sola yolluyor.
<clears throat> Abi o top orada niye kaybediliyor?
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Çok güzel. Davinson.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Şimdi Yunus.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada.
Şimdi Barış çok güzel kaçtı soldan. Barış bu maçta aktif oynadı ama şut çektirmediler çocuğa.
Çok iyi hamle.
Yani biz çektik ama
Two added minutes has been indicated.
Büyük şans.
Şimdi Sané.
Değerlendirebilir.
Leroy Sané.
Muhteşem, inanılmaz bir gol.
Leroy Sané.
Leroy Sané'den.
O da atıyor golünü. Maçın son dakikasında maç üç bir bitiyor gibi duruyor şu anda.
Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Bir dakika uzatma var ama
The goal scorer for Galatasaray, number ten.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Barış'ın plasesinde kaleci başarılı oluyor fakat seken topu Leroy Sané tamamlıyor kafasıyla.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Ben G T A beşte oynayacağım ya. Buna karar verdim. Online modunu hiç oynamadım daha hayatımda. G T A beşi de zaten iki kere üç kere falan oynadım. Onun da nasıl oynandığını bilmiyorum. Ama G T A beş oynamak istiyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bana yorumlarda anlatır mısınız G T A beş online nasıl oynanıyor? Steam'de falan var mı acaba, şeyde falan? Ee, Game Pass üzerinde falan var mı bilmiyorum. Bana yardımcı olacak birilerini arıyorum online G T A için.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Barış Alper. Bunda top çok hızlı gidiyor ya. Kontrol edilemiyor. Yani bazı oyuncular tarafından. Evet.
Buraya kadar maç bitti. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler.
Bu maçı üç bir kazanıyor Galatasaray.
Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Bakalım akşam gerçek maçta neler olacak?
Takımdaki herkes için güzel bir başarı.
Torreira.
Barış Alper Yılmaz maçın adamı ödülünü alıyor.
Ha, Barış'ın röportajını dinliyoruz.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Vay be, buraya koyayım kapak olarak lan. Aynen.
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin
Böyle
Just a
edebileceği gibi oldu.
değiştiririm belki.
quick reminder today, please refrain from
Neyse.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
parking outside this stadium.